But if you close your eyes,
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Kemal. DC Premium'da 10 saat farm serimizin 4. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bir iki gün kadar kayıt alamadım. O süre zarfında bir şeyler oldu. Yani pek müsait değildim açıkçası. Ondan dolayı kayıt alamadım. Büyük ihtimal bu videoda 2 güne bir geliyordu normalde. Bir gün aksayabilir. Ardream'de birazcık darlamalar falan mevcut. Hani pek kasamadık edemedik. 2 gün boyunca elektrik kesintisi oldu yaşadığım yerde. Ondan dolayı pek oyuna falan da bakamadık. Şimdi birazcık yaptığım şeylerden bahsedeyim. Şimdi okçum olduğu gibi duruyor. Okçumu hiç ellemedim ben. Şöyle arkadaşlar birkaç işte farm yaptık falan. Elimizdeki mevcut itemleri sattık o ara. Busları falan kazandıklarımızı. Şöyle en son bu çitinler hala duruyor. Birkaç tane kırdırmalık shell. 2 bus var. 2 EP kağıdı var. Yan çar, pazar çarımda bir şey kalmadı. Neredeyse her şeyi sattım. Price'da birazcık item aldım arkadaşlar. Şu artı 6 DS'yi ve Rap 1 Iron Impact'ı aldım. Bir de artı 6 Holy Armor basmıştım. Onu sattım. Yani 56 M falan da bir paramız var. Priest'e de bir 8 STR set alacağım. Buna da çünkü bayağı bir farm atıyorum. Bugün de arkadaşlar Ardream'de çok darlama olduğu için CZ Evil slotunu birazcık döneceğim. Orada farm yapmaya çalışacağım. Şimdi birazdan son Draki'mi de var. Bir Draki hakkım daha var. Ona da girip Destan 1'e geçeceğim. Bir Evil döneceğiz kuzenimle beraber. O iki Priest yani o tanklayacak, ben keseceğim. Bu şekilde arkadaşlar şu son Draki'mi de atayım. Destan 1'e geçip CZ Evil slotunda görüşürüz. Evet arkadaşlar son Draki hakkımı da attım. Şimdi toplam dropları göstereyim sizlere. Şöyle bir tane STR basılı çitin attı. 1 VB, bir tane de kırdırmalık shell attı. Bir tane de bir ön yani bugün attığım diğer Drakilerden gelen VB vardı. Bunları şöyle drop sayfamıza bırakalım. En son hesaplarız hepsini. Şimdi geçiyorum şeye, Destan 1'e farm'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi slota geldik. Şöyle atak SC basacağım. 2 tane var üstümde. Bir saat bir deneyeceğiz. Şöyle bastım. AP'mi de göstereyim. 2700. Fazla bir AP'm yok. Ama yeterli olacaktır diye düşünüyorum. DC flashlarımı da unutmadan basayım. Yani slotu böyle kesiyorum. Yani çok seri olmasa da arkada Priest'im olduğu için rahat kesiyorum. Kuzenim oynuyor şu anda o çarı. Böyle bir saat döneceğiz arkadaşlar. Şöyle atak SC'lerimiz bittiğinde ben gene drop olursa sizlere göstereceğim. Üstümdeki nakiti göstereyim. 56 M 500K para var. Başka da bir şey yok. Bir saatin sonunda o zaman görüşürüz diyelim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, daha 10 dakika oldu slota geleli. Bir tane Rons Gloves düştü. Şurada da drop yazısını sizlere göstereyim. 9M ediyor arkadaşlar bizim serverda Rons'lar. Triallerde 4M civarı ediyor. Yani erken bir drop geldi. Güzel oldu. Bakalım devam edelim. Daha bir saatimiz var. 50 dakikamız kaldı. Neler alacağız? Görelim bakalım. Şöyle bir tanesini de sizle beraber keseyim. Belki bir şey atar. Ve birlikte seviniriz drop'a. Yani bizim serverda bir de yani Destan'ın belki de özelliğidir bilmiyorum. X-Python'lar da para ediyor. X-Raptor falan hala güzel paralar ediyor. Şöyle bir ton atacağız herhalde. Bir ton atalım aynen. <laughs> Mali'ye yazayım ton diye. Bu şekilde arkadaşlar. Arada darlama falan geliyor. Artık ona yapacak bir şey yok. İlk drop'umuzu aldık. Slota devam. Evet arkadaşlar, şöyle atak SC'mi göstereyim. İkincisini basmıştım. Son bir dakika skala 1.10 daha attı. Şöyle Mali'den busu da isteyeyim. Busu ver diyeyim. Bir tane de bus attı. Şu şekilde arkadaşlar 1 VB, 2 tane Ron, bir bus, 1 saatlik drop'u. Yani biraz şanslıydık. Son dakikada atması birazcık şansımıza denk geldi ama Ron'ların tanesi 9M. Yani totalde burası 22M yapıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim yani. Vallahi bir saatte 22M güzel para. Bakalım burayı 10 saat çekerim gibi duruyor. Şimdi tekrardan bir SC daha basacağım. Şu an gece bayağı bir farmlarım ben burada ya. Ara ara gene dropları açıp göstereceğim. Arkadaşlar kaydı daha yeni durdurdum. Yani şöyle göstereyim bakın, atak SC'yi daha bastım. 2 dakika olmadı, bir tane de Ron Pants attı. Herhalde seti tamamlamaya çalışıyor. Vallahi süper gidiyoruz ya. Bayağı yani <laughs> iyi kastık. Bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 2 saatimizi doldurduk slotta. İlk saat çok güzel drop attı. Ama ikinci saat sadece bir tane bes geldi. Başka bir şey gelmedi. Şöyle NPC'ye pot şeyim, şu bir tane çöpümü de satayım. Dropları bu şekilde arkadaşlar. 2 saat kastık. Şunların tanesi 9M, 27M bunlar yapıyor. Şu üçünün toplamı ise ne yapar? 3M 700K, 4M 700K.
31M, aynen 31M 700K yapar. Slotta 700 tane mana yedim. 700 mana da 3.5M falan yapar. Yani 28M kadar bir para şu an karımız yani 2 saatte. Hatta 1 saatte attığı drop aslında 28M. İkinci saat boş geçti zaten. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi yatacağım. Bakalım bir yarın devam ederim herhalde farma. Şimdi pazara geçeyim. Şu itemleri falan bir kurayım. Yan çarıma. Yatayım. Sonrasında sabah kalktığımda gene Evil slotunda farma devam edeceğim. Günaydın arkadaşlar. Dünkü CZ'deki Evil Farm'ından sonra şimdi Ardream'e geçtim sabah. 3 saat kadar farmladım. 6 tane buz, 4 tane de kağıt var. Şöyle onları da göstereyim. Bunları da gene bankama kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tekrardan CZ'ye geçeceğiz. CZ'de videoya devam edeceğim. Ardream'de pek video alamadım. Darlama olduğu için yani ne zaman videoya girsem bir adam geliyor. Bir de KS olduğu için slotlarda video çekemiyorum maalesef doğal olarak. Onun için artık böyle yani ara ara sadece dropları göstereceğim. Zaten günlük ortalama ne kastığımız belli. Onun üstüne pek bir çıktığımız indiğimiz yok. Şimdi CZ'ye geçiyorum arkadaşlar. Orada farmımızı devam edeceğiz. Tekrardan Evil slotunda videoyu başlatırım. Evet, şimdi tekrardan Evil'e geldik arkadaşlar Ardream'den sonra. Şöyle üstümde bir tane Atak SC kaldı. Onu basıyorum, bir ilk yarım saat farmlayalım. Droplara bakalım. Üstümdeki parayı 700k bıraktım. Bankaya attım kalanını. Şimdi farm'a başlıyorum. Gene ara ara dropları sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Evil'e geleli 1 saat 15 dakika oldu. Maalesef daha hiçbir şey atmadı. Bir tane BV, bir tane de BES attı. Devam ediyoruz bakalım. Elim patladı şimdi. Bir RPR yapıp geri geleceğim. Toplamda 3 saat Ardream'de, 3 saat 15 dakikada Evil'de durmuş olduk. Kalan 3 saat 45 dakikayı da gene Evil'de geçireceğim. Yani buradan gelen dropları bir pazara dolduracak kadar yapalım. Öyle pazarını kurarız. Bir işe yarasın en azından. Şimdi tekrardan RPR'ye gidip geleceğim. Drop olursa sizlere göstereceğim. Evet gençler, şimdi Evil'de 3 saati doldurduk. Maalesef herhangi bir drop yok. O en son attıklarından başka. Şimdi toplamda bir kaç saat oldu? 2, 5, 8 saat bir farmımız oldu. Son 2 saati de Ardream'de geçirip bitireceğim videoyu. Şimdi itemleri Ardream'e geçip orada videoyu başlatacağım.
Evet gençler, şimdi Ardream'e geldik. Şöyle bakıyorum, biraz kalabalık gibi ama farmlayacağız mecbur. 2 saatimiz var. Zaten bayağı bir kastık bugün. Üstüne artık ne koyarsak karımız. 1 GB'yi geçiyor sanırım bugünkü farm. Şimdi bir slot arayacağım. Ara ara tekrardan dropları göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, farmımızı bitiriyoruz. Son 2 saatimi Ardream'le değerlendireyim dedim ama gerçekten farmlattırmadılar. Hatta şu aşağıda en son görüyorsunuz gene bir kesilmişim. Ben de videoyu burada bitirmeye karar verdim. Bugün 8 saat farmladık arkadaşlar ama videonun başlığı yine 10 saat olacak çünkü serimiz böyle. Yani 2 saati boş sayın. <laughs> Boş farmladım diye geçireceğim 2 saati. Bugünkü droplarımız şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birkaç bir şey daha vardır belki bankada, onlara bakacağım şimdi. Şimdi hesaplamaya geçelim. Üzerimde 11 adet buz var arkadaşlar. 11 çarpı 2300'den 11 adet buz 25M 300K. 2 bez, şöyle 6 tane ezik kağıdım var. Bunlar toplamda bestler 2M, küçükler 400K. Şunların da tanesi 100K arkadaşlar. Burası toplamda küçükleri hemen hesaplıyorum. 2M 400, 4M 400, 4M 700K. Küçükler yapıyor. 25M 300'ün üstüne artı pardon. Ne yaptık? 4M 700K dedik. Artı arkadaşlar 3 adet ronumuz var. Tanesi 9M ediyor ronların. Artı 27M ronları yazıyoruz. 6 tane Weapon Breaker'ım var. Tanesi 1.5M ediyor. 6 Weapon Breaker artı 9M. MD şart ve şu şeylerin tanesi 1M ediyor arkadaşlar. Buraya da artı 3M diyorum. Nerede kalmıştık? Biraz hesabı mı karıştırdım ben sanki? Artı 3M bunlara diyorum arkadaşlar. Şuradaki gemleri hemen hesaplayalım. Şunların ikisi 4M, 1.5 bunlar ediyor. 2 bu ediyor. 4, 1.5, 7, 7, 11. 3M bunların tanesi 17. 3.5 silverlar. 24M de gemlerden gelen para arkadaşlar. Şu yan tarafta solda toplamını görebilirsiniz farmın. Ben hemen bir tekrardan hesaplayıp toplayıp geleyim. Arkadaşlar farmımız bugün totalde 93M tamı tamına. Aslında bu 10 saatlik değil, bizim 8 saatlik drop'umuz. Ama maalesef serimiz 10 saat üzerinden olduğu için 10 saat üzerinden değerlendireceğiz gene.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, kollarınıza, dillerinize, emeklerinize sağlık diyorum. Arkadaşlar benim için bir de ufak bir bahsetmek istediğim bir mevzu var. Yani şu an yeni gelişmekte olan bir kanalız. Benim izlenme birazcık süresine ihtiyacım var diyeyim. Hani şey olarak, abone olarak yeterli bir sayıdayım ama izlenme süresi olarak hala 4000 saati tamamlayabilmiş değilim. Kanalı hala açamadım şeyini. Ortaklık, partnerliği açamadım. Videoları biraz daha uzun izlemeye gayret ederseniz hani gerçekten sizi sıkmayacak şekilde hazırlamaya çalışıyorum bu videoları. Yani bana şu an en büyük desteğiniz o olur gerçekten. Ki beğenmeniz, yorum yapmanız, kanala abone olmanız da bunların yanında tabii ki bana destek olacak diğer şeyler. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. İzleyen herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.